Bir zamanlar bir dilenci padişahın kapısına gelmiş. Elbiseleri yırtık, yüzü solgun, diliyle sürekli "ver, ver" diyormuş. Padişah onu görünce acımış ve yanına çağırmış. Ey adam, sen neden sürekli insanlara el açıyorsun? Bilmez misin ki dilenmek insanı küçültür? Sen de benim gibi bir insana el açacağına, kulların değil, kulların Rabbi olan Allah'a yönelsene.
Dilenci padişaha şaşkın şaşkın bakmış.
Ey padişah! Sen bana böyle diyorsun ama sen de kendi padişahlığınla gururlanıyor, aslında sen de dilencisin. Çünkü sen de bu dünyanın hazinelerine muhtaçsın. Malı, mülkü, saltanatı kaybetmemek için endişeleniyor, sürekli el açıyorsun. Tek farkımız ben küçüklere dileniyorum, sen ise daha büyük şeylere dileniyorsun.
Padişah bu sözler karşısında derin bir nefes almış, gözlerini yere indirmiş çünkü dilencinin sözünde hakikat varmış.
Mevlana der ki,
İnsan kimden isterse onun kapısında kul olur. Gerçek padişahlık el açmadan yalnızca Allah'a dayanmakla mümkündür. Dünya padişahları bile aslında birer dilencidir. Çünkü onların da kalbi bir şeye muhtaçtır. Asıl padişah nefsini ve ihtiraslarını yenendir.